Bugün FC 25'te Lausanne Sport Beşiktaş maçını simüle ediyoruz. Bu Lausanne Sport'un kadrosu, bu da Beşiktaş'ın kadrosu. Bu arada videoya geçmeden önce 100 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. YouTube'da giderek büyüyoruz.
Tamam kardeşim.
Ajdini verdi arapasını Ajdini. Kondredi gol. Nasıl ya? Daha ilk dakikadan ya. Rashica aldı topu. Verdi arapasını Abraham. Yeniden bıraktı Rashica'ya. Vurdu. Savunma girdi araya. Rafa Silva arapasını attı. Abraham vurdu. Kaleci Leça. İlk yarıda başka atak olmadı. Yani iki takım da kısır geçti. Ben anlamadım. Abraham gidiyor. Abraham dışarıya vurdu. Nasıl ya? Custodio verdi arapasını Ajdini. O da attı. Yani oha yani ya harbiden. Şimdi Orkun'dan uzun top. Jurasek. Jurasek vurdu ve gol. Nasıl attın lan sen bunu? Böyle şeylerin vardı, niye söylemedin? Orkun bıraktı. Abraham vurdu. Kaleci Leça. Yani başka atak olmuyor maçta. 2-1 kaybediyor Beşiktaş. Allah belanızı vermesin ya.